Şimdi bugün e, çok tatlı ve çok sevdiğim Pınar Gürses'le beraber travmaları konuşacağız. Pınar'cığım, sen daha travmalar konusunda e, deneyimlisin. Daha travma çalışıyorsun. E M D R'de çalışıyorsun. Biliyorum ben aynı zamanda.
Hı hı.
Çok da iyi çalışıyorsun, onu da biliyorum.
Teşekkür ederim.
E, ellerine, emeğine sağlık. Şimdi travma mevzusu biraz daha e, Katolik bir terapist olarak benim kafamı son zamanlarda çok meşgul etmeye başladı.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Kastım şu, e, hani travmanın ne olduğunu biliyoruz biz. Aslında hani hemen herkesin sıkıntı yaşayacağı yaşam olaylarından bahsediyoruz. Biz daha ilk yıllarda e, hani o posttravmatik stres bozukluğundan bahsedilirken, işte depremler, sellerden bahsederken, şimdi aslında insanın unique travmalarının da bu alanda var olduğunu anlamaya başladık diye düşünüyorum.
Hı hı.
Neye travma denir?
Ee, şimdi bahsettiğin şeyler Gülcan abla büyük T olarak nitelendirdiğimiz büyük travmalar.
Hı hı.
Küçük T'ler de var. Bu küçük T'ler de e, örnek vermek gerekirse şöyle bir düşünün mesela, karşıdan karşıya geçiyorsunuz ve bir anda araba yüz metre ötenizde duruyor. Normal şartlarda çarpma riski yok ama siz o anda bir anda ya bana çarparsa deyip o hani hep deriz ya bir anda işte içim kalktı, çok kötü hissettim dediğimiz noktada bunu işlemlemeden devam ediyoruz.
Hı hı.
Yani burada hayata devam edip normal akışta devam ediyoruz. Bu küçük T. Bu küçük T'ler yavaş yavaş çoğaldıkça birikiyor ve bu sadece araba durması vesaire de değil.
Birikiyor.
Çok ufak olarak gördüğünüz detaylar bazı insanlar için büyük T'lere sebep olabilir. Küçük T'ler, yani çok güzel bir atasözü de öğrendim, deyim öğrendim daha doğrusu, atasözü değil.
Hı.
E, nicel birikimler nitel taşmalara sebep olur diye.
Nicel birikimler, nitel yani sayısal olarak çok olanlar gün sonunda aslında bizde bir,
Nitel taşmalara sebep olur. Evet. Küçük, evet. Büyük travmaya büyük T'ye sebep olur ve bir e, günün sonunda ben artık karşıdan karşıya geçemeyen biri olabilirim. Ya da kontrol edemediğim alanlarda kendimi iyi hissetmeyen, orada panik atak yaşayan, kaygı yaşayan biri haline dönüşebilirim belli bir süre sonra.
yani oradaki o küçük T, o, o karşıdan karşıya geçerken yaşanan o kaygı hali birikir, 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 birikir.
Tek başına değil tabii ki, evet. Başka olaylarla da birleşince, evet.
Bu anekdot da böyle.
Mesela bu birisi için travma olarak nitelendirilebilirken bir başka kişi bununla ilgili hiçbir problem yaşamayabilir.
Hı.
Travmalar da çok kişiseldir, çok özeldir. Ee, burada da beyin, bizim beynimiz öyle enteresan çalışıyor ki ben terapilerime başlarken hep şunu konuşuyorum danışanlarımla. Bütün vücut sistemimiz bizi korumak üzerine çalışıyor.
Hı. Hepsi.
Evet, ne oluyor? Mesela parmağımız yanıyor. Ne oluyor? Oraya hemen bir su toplanıyor. Çünkü orada bir nem kaybı var.
Hı hı.
Vücut toparlamaya çalışıyor kendini. Düşüyoruz, bisikletten düşüyoruz diyelim. Bacağımızda, dizimizde bir yara oluşuyor.
Kabuk.
Kabuk bağlıyor, sonra deri kendini topluyor. Hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Vücut hep kendini toparlamak üzerine çalışan bir sistemle devam ediyor ve beynimiz de zihnimiz de aynen bu şekilde. Bizi herhangi bir tehlikeden korumak için Travma olarak nitelemek zorunda olduğu alanlarda bunlardan kaçınmamız gerektiği bilgisini bize veriyor. Bunlar da ne olarak geri dönüyor? Mesela biraz önce bahsettiğim gibi kontrol edemeyeceğiniz alanlarda duramıyor olmak ya da kapalı alanlarda kalamıyor olmak. Bakıyoruz mesela danışanım geliyor, diyor ki ben hiçbir şey yaşamadım, hiçbir odada kilitli kalmadım. Ufak ufak detay detay bakıyoruz. Geçmişine biraz e, detaylı incelediğimiz zaman minik minik mesela işte bu bahsettiğim gibi bir araba çarpması söz konusu. Orada yaşadığı travma.
Araba çarpmamasına rağmen çarpmasına dair bir kaygı, çarpacak olmasına dair bir kaygı yaşamak ve tık atılıyor.
Çarpmaması. Evet. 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 Kaygı da böyledir biliyorsun.
Hı hı.
Kaygı ile korku arasında çok temel bir fark var.
Bulaşır.
Mesela e, köpek fobisi diyoruz ya. Köpek normal şartlarda kuduz bir köpekten hepimiz korkarız ve kaçarız. Ama köpekle ilgili ciddi bir endişem varsa orada yüz metre ötede ya da işte on metre ötede uyuyan bir köpek de beni çok rahatsız edebilir ve ondan çekinebilirim. Birikiyor, birikiyor ve benim artık sistemimde kaldıramayacağım hale geldiği zaman e, zaten oralarda biz tanışmaya başlıyoruz yavaş yavaş.
Tamam. Şimdi bu bir paketi. Bir ikinci paketinde böyle biraz magazinel bir kelime haline geldi ya Pınar, travma.
Hı hı.
Yani hani kafayı çevirsen travması olan biriyle karşılaşıyorsun. Ben kendi kişisel tarihime baktığımda, yani kendi çocukluğuma, ebeveynlerle kurduğum ilişkiye travmatik bir hikaye bilmiyorum. Yani yaşadıysam da bilmiyorum ve farkında değilim.
Hı hı.
Ve e, ebeveyn travması diye bir başlık var. Çok iri bir başlık. Ve biz aslında muhtelif yaşta ve ruhsal iklimdeki insanı bugün itibariyle biraz dönemsel bir bilgi olarak da ebeveyn travması üzerinden dinlemeye başlıyoruz.
Anne babalara çok yükleniliyor değil mi?
Ee, evet, öyle olduğunu düşünüyorum. Yani bir de tabii şu, yani bunun bir son kullanma tarihi olması lazım herhalde.
Hı hı. <laughs> Evet. Ee, şimdi burada değerlendirme de çok önemli Gülcan abla. Şimdi sen bir yetişkin olarak mesela dedin ki ben hatırlamıyorum çocukluğumda herhangi bir sorun yaşadım mı? Bazen danışan, danışanım geliyor mesela, biz gayet normal bir şekilde konuşuyoruz. Doğumla alakalı herhangi bir anısını anlatıyor. Diyor ki işte ben aslında doğmayacakmışım, annem beni aldıracakmış ama işte bilmem kim teyze rüyasına girmiş ve beni aldırmaktan vazgeçmiş diyor. O çok normal bir şekilde devam ediyor.
Hmm.
Ben orada bir o bilgiyi alıp aynen öyle. Sonra üzerinde çalışmaya başladığımız zaman şu anki yaşıyla değerlendirdiğinde de şöyle bir savunması var. Kadın haklı canım, işte benden bir buçuk yaş büyük abim var. Tabii ki baş edemez. Bence de ben olsam ben de aldırmak isterdim diyor. Ama işin içine girip çalışmaya başladığımız zaman da annem beni kabullenmedi, annem beni istemedi ve annem beni öldürmek istedi gibi bir e, sonuçla.
Mekanizma çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi bu çok önemli. Yani oradan yol alınabilir.
Evet.
Ve fakat bazen de terapi odaları ebeveyn e, dövme odası haline doğru geliyor diye düşünüyorum son zamanlarda.
Günah keçisi oluyorlar, evet. Evet.
E, çok dert yok. Yani ebeveynlerle herkes, hepimiz istediğimiz kadar hesaplaşabiliriz. Bizim çocuklarımız bizimle hesaplaşabilir. Hiçbiriyle bir derdim yok.
Hı hı.
Ama mutlaka hikayenin bir son kullanma tarihi olması gereken. Biz artık e, hani neyse adı travma yahut küçük T ya da büyük T'lerimiz ya da aslında hiç travmatik olmayan muhtelif hikayeyi satın almış da olabiliriz.
Hı hı.
Fakat e, kendimize ait olan sorumluluğu almakta bir engel teşkil etmemeli bu. En çok burada durmaya çalışıyorum.
Çok haklısın. Ee, ama biz zaten çok güzel bir cümle var. Hep kulağıma çalınmıştır. Kimin söylediğini bilmiyorum ama biz hepimiz yetişkin bedenlerinde yetişkin hayatlarını taklit eden kırılmış çocuklarız diye.
Hmm.
Ee, hatırlıyor musun bilmiyorum.
Hmm, evet, evet.
Mutlaka duymuşsundur. Ve senin de çok güzel bir lafın var, bir cümlen vardı. Bir yemek yemiştik ben işe ilk başladığım günlerde. İnsanları tanıdıkça onları sevmemek için çok az sebep bulabiliyorum demiştin. Ben referans vererek bütün seanslarımda neredeyse bunu söylüyorum.
Hmm.
Hepimiz özümüzde hep deriz ya, aslında özünde çok iyi bir insan. Ama hayat koşulları onu bu hale getirdi. Hepimiz özümüzde çok iyiyiz. Evet, bir mizaç var ama bu mizacın üzerine katılanların büyük çoğunluğu biraz anne baba yetiştiriliği, yetiştirmesiyle beraber işte güven, ilgi, şefkat, bunların hepsini otomatik alıyor oluşumuz bizim ihtiyacımız biliyorsun. Dolayısıyla böyle ilerlediğimiz zaman sorumluluk olarak değil ama eksiklikler üzerinden gidiyoruz. Zaten ben şunu söylüyorum. Anne babanız burada önemli değil. Önemli olan bu ihtiyaçların karşılanıp karşılanmıyor oluşu. Çok karşılanması da bir problem bu arada.
Evet, evet. Bayağı takılıp kalıyorsun.
Evet, dış, dışarıda da çünkü bu ilgiyi bekliyorsunuz haklı olarak.
Felaket zor bir hikaye ebeveynlik bu anlamda.
Evet, kesinlikle öyle ama hiçbirimiz mükemmel yetişmediğimiz gibi mükemmel çocuk da yetiştiremeyiz. Mümkün değil.
Yeterince iyi ebeveyn olmak diye bir tarif vardır ya.
Kesinlikle çok çok sevdiğim bir tarif benim.
Hmm.
Çünkü e, öyle bir gücümüz yok. Her şeye yetişip mükemmel çocuk yetiştiriyor olmamız için bizim mükemmel yetişiyor olmamız lazım. Bu da nesilden nesile gibi düşünürsek çok mümkün olan bir durum değil. Kabullenmek belki de. Evet, ben bu eksiklikleri yaptım.
Hı hı.
Ya da çocuğumla ilişkimde eksiklikler vardı ama bunu telafi edebilmek, yaşınız kaç olursa olsun, ihtiyaçlarını karşılamak adına çalışıyor olmak, çabalıyor olmak en kıymetlisi galiba bu.
Hı.
Çok yüzleşmeler yaşıyoruz çünkü böyle.
Çok. Şimdi ben bizim coğrafyada sevmekle ilgili derdin neredeyse hiç olmadığını düşünürüm. Yani ebeveynler çocuklarını severler.
Kesinlikle.
Çok severler ve çok ilgilenirler. Bir sürü coğrafyaya göre çok ilgilenirler. Hatta belki ebeveynliğin en başarılı olduğu dönem ilk bir yıldır diye düşünürüm.
Hı hı.
Coğrafyada o beslemenin çok anne olmakla eşleştiği bir hal vardır ya. E, fakat herhalde şurada bir dert var.
Yani biz çok anksiyöz bir toplumuz ya. Depresyonu az, anksiyetesi daha çok bir toplumuz.
Evet.
Daha koşullu sevmek üzere e, konuşlanmış ebeveynlerin çok olduğu coğrafya burası. Hani hele bizim ebeveynlere baktığımızda terbiye vermekle eşdeğer olduğu için sanki e, en travmatik olan hikaye ebeveyn ilişkilerinde o, o koşulları yerine getiremezsemle başlayanlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, yetersiz hissedersem, yeterince iyi olmazsam, çünkü neyi eksik hissediyorsam o tarafı daha çok tamamlamaya çalışıyorum anneliğimde ya da babalığımda.
Hmm.
Ee, güven çok alamadıysam ya da sevgiyi çok fazla gösteren bir ailede büyümediysem olabildiğince çok çocuğuma yükleniyorum ve ona çok sevgimi gösteriyorum.
Telafi ebeveyn.
Evet, çok güzel, e, telafi ebeveyn olmaya çalışıyorum.
Hmm.
Aynı zamanda kendi çocukluğuma da sarılıyorum. Ama ona baktığım zaman da en çok karşılaştığımız şey de ben çocukken bunu görmüş olsaydım ben bu şekilde bu, bu halde olmazdım cümlesi oluyor. Mesela çok çarpıcı bir cümle.
Evet. Anne olmak ya da baba olmak ebeveynlere, kendi o anne ve babaların kendi ebeveynleriyle de hesap görüşü için aslında bayağı bir kapak açıyor, değil mi?
Çok, evet, çok kıymetli.
Çok da hoyrat olmamanın önemli olduğunun altını çizmek gerekiyor diye düşünüyorum o eski geçmiş nesillere dair.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Peki, e, misal narsistik ebeveyn çocukları beni hep çok kederlendirmiştir. O bir türlü kendi başarılarını alkışlayamazlar ya.
Hı hı.
E, mesela o böyle içinden çıkılması zor travmatik hikayelerden biri diye düşünürüm.
Çok haklısın. Bu arada çok e, öyle danışanlarımızda çok çok zorlandığımız yerler oluyor. Çok yüzleşmeler yaşıyoruz ve e, çok yoğun geçiyoruz. Elimdeki tükenmez kalem izlerinden de belli. <laughs> Böyle yoğun bir seanstan da çıktım. E, çok çok enteresan yüzleşmeler yaşıyoruz. Mesela biz anneyle başlıyoruz ama sorunun asıl kaynağının baba olduğunu keşfediyoruz. Babadan çıkıyoruz. Ailenin daha geniş e, ailedeki problemlerin annenin anneye yansıyışı, babaya yansıyışı, dolayısıyla iki, dolayısıyla ikisinin ilişkisine yansıyışı, hepsini bir arada bir format halinde.
Peki bu bilgi ne oluyor? Bütün bilgiler masaya kondu. Devamı.
En önemli tarafı şu, bu bilgileri biz sadece bir detay olarak alıyoruz. Burada sizin ihtiyaçlarınızın karşılanmadığı yer neresi? Mesela e, diyor ki danışanım, ben sevgimi hiç gösteremiyorum. Başlıyoruz seansa. Bir danışanım, e, ona sorduğum için bu arada çok rahatlıkla anlatabilirim. Geçmişte bir danışanım, bunu örnek verebilir miyim diye daha önce sormuşum başka bir seansımda.
Hı hı.
Başladık onunla ve benim eşim sevgisini çok gösteriyor. Çok mıç mıç ve ben çok yoruluyorum. Çok sevmediğim bir şey diye başladık. Seansın sonunda ben bu sevgiyi nereye konumlandıracağımı bilmiyorumla çıktık. Onun sevgi gösteriyor oluşu değil, benim o sevginin karşılığında ona verebilecek bir repertuarımda bilgi yokla çıktık.
Hmm, hmm. Evet.
Gelinen ve gidilen yol sıklıkla farklıdır odalarda.
Evet.
Pınar, bir şeyi çok rahatsız edici buluyorum son dönemde. Şimdi bu travma ilgi çekici bir konu ya.
Çok.
Magazinel olarak da ilgi çekici. Kötüye kullanıma gayet açık bir mevzu ve böyle biz kendi aramızda da konuşuyoruz ya bunu.
Çok.
Böyle online travma seansları falan yapılıyor ve oralardan böyle dramatik, can sıkıcı sonuçların, yaşamsal olarak da can sıkıcı sonuçların olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben bunlara birebir şahit oldum. Çok yakın bir arkadaşım bir akşam saat on buçuk on bire doğru beni aradı telefonla. Ee, ve bana birini sordu. Bir psikolog ismi verdi. Tanımıyorum dedim. Ne oldu dedim. Çok aileden bir yakını e, bu travma, online travma çalışmaları seanslarından birine katılıyor ve yüzleştiği travmayla baş edemeyip intihar ediyor. Yani kendini balkondan atıyor.
Hmm.
Bilmiyorum hani burada sansür var mı ama şimdi burada bununla baş edemiyor oluşu o kadar korkutucu ki bu Allah'tan hani bilinci açıktı ve sonrasında konuştuğu zaman diyor ki ben böyle böyle bir canlı yayına katıldım.
Hı hı.
Orada travma çalışıyorduk. Başlarda çok iyi geldi ama bir şeyi fark ettim ve onunla yüzleştim ve ben bununla baş edemedim gibi bir açıklaması var. Sonra bu kişiye ulaşamadık. Kapı duvar. Ee, ben bir baktım bana söyledikleri adrese. Gerçekten dehşete düştüm. O online çalışmaların birine bir katılıp bir göz atayım dedim. Ee, inan ayin gibiydi. Buralara vurup hadi artık travmalarımızdan kurtulalım vesaire. O kadar insanlar yükselmişler ve farkında değiller. Bin kişilik, belki işte iki üç bin kişilik yayın yapıyorlar o sırada ama e, o kadar tehlikeli bir şey ki aslında bu. Belki çok iyi niyetli, belki terapiye ulaşımı olmayan, güçlük çeken insanlar için böyle bir toplu çalışma yapıyorlar. Ama terapi başlı başına çok özel ve bireysel. Mesela biz her hafta başı bir toplantı yapıyoruz ve herkesle teker teker nasıl gidebiliriz, ne üzerinden gidebiliriz, detaylı bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Konuşuyoruz.
Hepimiz birebir. Burada düşünsene, şimdi bir cerrahın hadi elinize neşter alın, açın karnınızı. Senin böbreğinde bir problem var. Sen böbreğine gir, işte sen e, midene gir, sen mideni al çıkar. Sonra da kendini dik demesi gibi bir şey bu aslında. Sonunda ölüm mü var dersek sonunda ölüm olabilecek kadar tehlikeli.
Doğru. Çok sıkıntılı.
Bir kişiye bile gidiyor olmuş olsa bu yayınlar çok insan çok daha fazla kişiye ulaşmaya başladı. Bir kişi bile bunu bulup en azından bunu duyup vazgeçiyor olmuş olsa bile bizim için kar. İnsan hayatı çok kıymetli.
Ben e, ayrıca bir E M D R konuşmak istiyorum zaten. Seninle bir E M D R konuşacağız.
Seve seve. Hı hı.
Ama travmada E M D R'nin çok yeri var herhalde, değil mi?
Çok.
Bize böyle bir tık ufak bir kıple E M D R bilgisi verir misin?
Tabii anlatayım. Ee, çok basit bir şekilde anlatmak gerekirse E M D R'ın önerdiği test şu. Biraz önce dedim ya, bedenimiz hep bir telafi üzerinde çalışır.
Hı hı.
Zihin de aynen bu şekilde kendini telafi etmek, kendini iyileştirebilmek adına böyle bir güce sahip. E M D R'ın önerdiği bu. Francine Shapiro, E M D R'ın kurucusu da bunu fark ediyor. Bir gün parktaki bir yürüyüşünde fark ediyor. Gözlerini sağa sola deviriyor ve orada travmatik anısının etkisinin geçtiğini fark ediyor.
Hı hı.
Bu etkisinin geçtiğini fark ediyor oluşuyla birlikte deneylere başlanıyor ve ben de birini izledim. Kişi oturtuluyor ve beynine elektrotlar bağlıyorlar ve bakıyorlar nerede ne var, ne olabilir diye.
Bakıyorlar ki beynin sadece sağ tarafında bir aktivasyon gerçekleşiyor. Yani duygudan sorumlu alanda bir aktivasyon var.
Hı hı.
Sol tarafta hiçbir aktivasyon yok. Bu da demek oluyor ki biz bu travmatik anıyı hatırlarken sadece duygumuzun içinde kalıyoruz ve işin içine mantığımızı devreye sokamıyoruz.
Muhakeme edip aslında onu akılla bir yola sokamıyoruz.
Evet. Evet, bilgi var. Yani potansiyel olarak ben bunu çözebilecek güce sahibim.
Hı hı.
En önemli tarafı da şu, biz de zaten terapide bunun üzerine şimdi E M D R'dan önce de gayet başarılı sonuçlar elde ediyorduk, e, uzun seanslarda.
Evet.
Burada zihin işleyişi kendisi yapıyor ve bütün içeride ne varsa bilgileri tarıyor. Bilinçli bir şekilde bu arada, hani bir hipnoz gibi düşünmeyin. Hipnozda çok benzer noktaları var ama en kötü tarafı şu, çok kolay suistimal edilebilecek şekilde, e, uygulaması çok kolay bir yöntem. Bu biraz önce anlattığım hadi travmaları temizleyelim.
Evet.
E, bu, bu buralardaki o suistimal kısmı sadece rahatsız edici ve bu konuda da çok titizler zaten dernek.
Ya aslında iki lobun birbiriyle e, temasıyla ilgili.
Aktive olması.
Ben de diyelim uçak korkusu var ve ben aslında bunu tamamen o duygusal e, iklimle sadece muhakeme ediyorum.
Hı hı.
Uçak korkumu daha sonra aklımla da değerlendirip formülize ettiğim vakit, evet,
Evet. Evet. Tabii tabii. Terapide bunu yapıyoruz zaten. Biliyorsun gidiyoruz, maruz bırakma yapıyoruz ya da işte uygun durumlarda ya da aşama aşama duyarsızlaşma gidiyoruz, işte bir uçağı izleyin kalkışını gibi başlarken biz burada sadece E M D R'la herhangi bir alet vesaire hiçbir şey olmadan ya da bir yönlendirme ya da bir maruz bırakma olmadan zihnin kendisinin bu tarayışı yapmasına vesile oluyoruz.
evet. Hmm.
O yüzden zaten çok riskli buluyorum. Çünkü düşünsene, internet başında insanlar bu travma çalışmasına katıldığında bir anda koptu internet. Ya da orada öyle bir travma ile karşılaştı ki o öfkesine hakim olamadı, gitti bu travmayı yaşatan kişiyle problem yaşadı.
Hmm.
Kendine zarar verdi. Bunlar çok olası durumlar ve disosyasyon dediğimiz bir şey var biliyorsun.
Evet, evet,
Dağılma. Hiç dağılma ihtimali olmayan danışanlarımla bile baştan bir anlatıyorum ve yapılandırılmış seanslar bunlar.
evet.
Öyle hemen mesela doktora gittin, problemim var dedin. Doktor muayene etmeden hadi neyse hadi açalım, hadi al sen aç, sen yap bu ameliyatı der mi? Demez. Önce tetkik ister, bütün bilgileri ister.
Tabii tabii bayağı o tarihini, kendi iklimini, daha e, güçlü yanlarını, daha naif yanlarını, baş etme mekanizmalarını biliyor olman lazım böyle yollara girerken.
Tabii. Kesinlikle. Evet, yani bir psikopatoloji bilgisi mutlaka olması lazım. O yüzden e, benim önerim, çok güveniyor olabilirler, çok işinin ehli de olabilir bunu yapan kişiler. Bireysel olarak güvendikleri kişiye gidiyor olmaları çok daha tercih edilebilir.
Yani toplu yapılacak bir hikayeden <laughs> bahsetmiyoruz.
Toplu, <laughs> toplu terapi diye bir şey de yok biliyorsun. Mesela grup terapileri bile böyle değildir.
Evet, yapılandırılmıştır.
Yapılandırılmıştır.
Pınar'cığım, e, yani travmalar var. Geçmiş travmaları var. Peki ve bu geçmiş travmaları bugüne de kimi vakit damgasını vuruyor. Yani kimi hayatlarda damgasını vuruyor.
Hı hı.
Kimi hayatlarda değil, geçiyor. Bu o, ne yapmak lazım? Yani hani ebeveyn ne derdi var? Narsist, hadi daha da spesifikleştireyim. Narsistik bir ebeveyn var. Bu epey travmatik anekdotları var çocuğun yaşadığı akademik hayatında, çocukluğunda, o en şahane olmadığında beğenilmeyeceğine dair bir ezberi var. Ve otuz beş yaşında ve senin karşında.
Hı hı. Önce tabii ki detaylı bir hikaye alıyoruz. Oralarda nerede acaba tetiklenmiş ya da nerede buradan beslenmiş, bunları alıyoruz. Bu arada
Yani bayağı anekdotlar, hatıralar çıkıyor.
çıkmadığı zamanlarda şöyle yapıyoruz. Dedi ki çok iyi bir çocukluğum vardı. Hiç problem yok. Tamam, peki o zaman E M D R'la bu arada sadece gelecek, geçmişte çalışmıyoruz. Gelecek kaygısı da çok rahatlıkla çalışabiliyoruz.
Hı hı.
Ne olabilir mesela? Diyelim çok yakında bir uçak e, seyahati yapacak bir danışanım geldi. Ve uçakla ilgili bir gelecek kaygısı çalışıyoruz onunla. Uçağa binerseniz ne olur? Bir felaket senaryosu hazırlıyoruz. Biraz önce konuştuğumuz gibi bütün gereken bilginin aslında diğer tarafta olduğunu düşünürsek, o bilgiye ulaştığında aslında zihni de ikna olduğunda buna, beynin sağ ve sol lobu arası, diğer yarım küresi gibi düşünelim.
Diğer taraf, diğer küre. Peki. Hı hı.
Buradaki bilgiye ulaştığında çok rahat bir şekilde işlemleme yaptığı zaman içeride, evet uçağa binmekte bir problem yok. Çok acil durumlarda bunu yapıyoruz.
Bu kabul. Peki narsist ebeveynin çocuğuna gelelim. Yani o e, bir travma, narsistik ebeveyn travması var ve erişkin olarak e, yeterli hissetmesinde dert var.
Hı hı.
Hatta başarılı ve fakat kendi başarılarını bir türlü alkışlayamıyor.
Hı hı. Yeterli gelmiyor.
Yani bu geçmiş travmayı bugüne damga vuruşunu engellemek, fark etmek ve engellemek.
Hı hı.
Fark etmek yaygın ve kolay bir yol.
İşin en, evet. Evet.
Yani daha kolay değil belki ama e, yani fark etmek mümkün. Devamı.
Şu da var, şimdi biz ebeveynleri değiştiremiyoruz. Bu bir gerçek.
Evet.
Ve bir, bir evladın da kaç yaşında olursa olsun hep beslenmek istediği bir kaynak var. Anne baba. Anne o kaynağı ona sağlamıyorsa ya da babadan o kaynağı alamıyorsa o kaynaktan beklentilerini tekrar yeniden şekillendirebiliriz bu durumda.
Hı hı.
Çünkü hala bir onay bekliyorsa, mesela narsist bir anneden evladı onay bekliyor diyelim. Bu beklediği onayı belki hiç alamayacak.
Hı hı.
Bu onayı neden bekliyor ya da bu onay neye bağlı? Bazılarında işte annem çok e, yakışıklı erkek severdi.
Hı hı.
O yüzden beni hiç beğenmezdi. Kimisinde ben çok başarısız bir çocuktum. Annem beni hiç kabullenmedi. Herhangi bir koşula bağlı bir kabullenmeme durumu varsa özel olarak buralarda görüşüyoruz. Ama temel olarak o kaynaktan alması gerekenleri alamayacağını biliyorsa bütün beklenti buna göre tekrar yeniden şekilleniyor.
Hı
Karşındakini olduğu gibi kabul edip Alabileceğim kadarını belki alabileceğimi e, kendime kabul ettirmek.
Tamam. Yani anne buradan seyrediyor. Buradaki anneyi narsist yaptık, affola.
Hı hı.
Anne buradan seyrediyor e, ve almak istiyor.
Evet.
Orada o genç insan.
O sürekli.
Bir kere anneyi yerinden bir alması gerekiyor. Seyreden olmaktan dışarıya çıkarması gerekiyor.
Yo, anneden beklentisini belki yani onay almak neden? Onay alma ihtiyacı. Onay alma ihtiyacı çocukken tamam, bu kabul edilebilir belki ama yetişkin birinin onay almak için çabalıyor oluşu. Orada bir ketlenme olmuş.
Evet.
Ee, bunun için bir koşul varsa bu koşul üzerine bir bakmak lazım. Başarısız mesela, başarılı insanları annesi çok övmüşse hayatında ya da güzel işte kadınları, güzel erkekleri, orada bir takılma varsa eğer bir o tarafa bir eğiliyoruz. Sizin için başarısız olmak ne anlam ifade ederle başlıyoruz. Ee, öyle enteresan sonuçlara gidiyoruz ki biz çok hani sıradan mesela beyin bizi A'dan B'ye götürüyor diye düşünüyoruz ama öyle katastrofik sonuçlara gidiyor ki oraları çalışmak e, çok çok elzem hale geliyor o zaman.
Evet, naif alanlardır onlar aynı zamanda.
Evet.
Yani bir resmi doğru okumak gerekiyor. Hayat resmini, yani neyse bizim için o takıldığımız ya da tırnak içi travmatik, küçük ya da büyük T olan hikaye, e, resmi okuyacağız, kabul buyuracağız ve ondan sonra kolları sıvayacağız ve yeniden şekillendireceğiz.
Evet. Hı hı. Yeniden şekillendireceğiz. Tabii ama burada şu da ortaya çıkıyor bazen. Bazen anneden tamamen kopan danışanlarım oluyor.
Hmm.
Burada tabii suç her zamanki gibi <laughs> bana geliyor ya da işte diğer terapist arkadaşlarıma. Bazen ilişki öyle bir hale geliyor ki çok açık konuşabiliyorlar ve anne bilmiyor. Çünkü annenin de repertuarındaki bilgi bu, verebildiği bu.
Evet. Evet, evet.
Bazen de çok güzel kavuşmalara sebep olabiliyor bu süreç. Tabii iki tarafı var. Ee, yani iki sonucu da göze almak lazım böyle bir durumda. Çünkü şuna da denk geldim. Bir danışanım annesiyle ilgili çalışmak için çok çok uzun süre beklemiş. Bana bunu söyledi. Ben onu bu şekilde kabul edemeyeceğimi bildiğim için ve ilişkilerimi sürdürmeyeceğimi bildiğim için terapiye gelmek istemedim dedi.
Hmm.
Hazır olduğu noktada geldi.
Doğru da bir muhakeme.
Evet. Ama sonuç illaki bir anneden ayrılma ya da işte bir e, ayrılık şeklinde olmak zorunda değil. Çok daha olumlu sonuçlar da gerçekleşebiliyor.
Evet. Bayağı yeniden yapılandırılması, erişkin olunduğunun farkına varılması, e, yani geçmiş hikayelerin hayaletleriyle beraber paketlenmesi.
Yeniden yapılandırıyoruz. Evet. Kesinlikle biraz önce dedim ya, işte bir e, elli yaşındaki bir kadının annesinin çocuk istememesini anlamlandırmasıyla on yaşındaki bir çocuğun annesinin onu aslında aldırabileceği ihtimalini bilen kişi aynı kişi değil.
Evet. Evet. Hmm. Evet, çok önemli.
Kesinlikle.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.